Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağım sunucu North Network Skyblock arkadaşlar. bir sekiz camiasında Skyblock tanıtmayalı bayağı bir olmuştu. Bu arkadaşlarım da neden bir sekiz dedim de o kadar çok bir on sekiz, bir işte on altı beş sunucuları var ki dedi. Biz de eski tarzda bir sade sunucu, böyle sade Skyblock sunucusu tarzı bir şey açalım dediler. Nostaljik seven kardeşlerimize özel dediler kardeşlerim. Şimdi de gördüğünüz gibi emek Skyblock North Network sunucusundayız. Bu arada şunu da söylememi rica ettiler arkadaşlarım. Sunucunun içerisindeki bulunan spawnerlar, V I P'ler veyahut da site kredileri North Network Discord sunucusunda sürekli olarak her hafta olarak çekiliş olaraktan sizlere ücretsiz bir şekilde de veriliyor. O çekilişlere de katılım sağlayabilirsiniz. Buradan bir ileriye doğru gidelim. Birazcık e, anası bellenmiş gibi durabilir F P S'imin. Onun nedeni büyük ihtimalle şu anda kullandığım Shader Pack. O yüzden şöyle şu T'ye geçeyim de T daha iyidir. Yüklensin bakayım bu etrafta. E, spawn'da gördüğünüz gibi böyle tatlış bir spawn arkadaşlarım. İki tane baykuşumuz var. Baykuş mu papağan mı ne lan o? Bak bak bir üçüncü hatta. <laughs> Kankam sen de hoş geldin.
Hoş bulduk reis.
Sunucu menümüzde nelerimiz varmış arkadaşlar? Bir şöyle bir bakayım. Sunucu menüsünde ışınlanma bölgeleri, sunucu kitleri, minyon marketimiz varmış bu arada. Minyonlarımızda yine normal klasik minyonlarımız tarzında çiftçilerimiz falan var. Koruyucumuz var, işte besleyicimiz var, madencimiz var. Bosslar, bosslar altmış dakikada bir doğar diyor. Bu menüden diyor alabilirsin diyor. Boss mu alıyoruz bir de? Ha böyle ah ah God.
Ee, boss sistemi altmış dakikada bir yenileniyor.
Şimdi bu ne? Bu Lucifer. Şimdi şöyle bir G M bire geçeceğim ben. Bir tane elmas alayım. Sharpness bin. Tamam. Benim şöyle ben sana tek attığımda ne veriyorsun sen bana? Bu itemler arkadaşlar Lucifer'dan çıkıyor. Şöyle demir set gördüğünüz gibi demir itemler, bir de para kasası anahtarı. Peki fıttırıklardan bir şey çıkıyor mu? Yok. Bunlar sadece koruyor onu. Tamam. Bunlar sadece onu koruyor arkadaşlar. Lan sen ne geleceksin burada oğlum? Shader Pack'i kapatma kararı aldım arkadaşlar. Çünkü gerçekten anlamadığım bir sebeple büyük ihtimalle bir sekizli uyumlu Shader Pack olmadığından dolayı o bayağı bir kastırıyordu. Boss'un birinci seviyesi bu şekildeydi arkadaşlar. Warp Boss'a tekrardan bir bakalım. Nemesis var. Nemesis ikinci boss'umuz. Üçüncü boss'umuz da bir iskelet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. G M sıfıra bir geçeyim ben. Burada ne oluyor lan? T N T atıyor bize. Bu, o, bu bayağı zırhlıymış. Keskinlik binle iki kere vurdum. Bu koruma beş, kırılmazlık dört veriyor ve event kasası veriyor arkadaşlar bununla birlikte. Üçüncü boss'umuzun köpek gibi tank olduğunu düşünüyorum. Medusa. Medusa zaten Enderman'miş. Oha. Oğlum kadın, kadımı deldi lan herif. Heh. Bu biraz daha Enderman doğuruyor. Şimdi arkadaşlar bir sekiz olduğu için de çok güzel bir... Oo, oo, full elmas çıktı. Çok iyi. Bir de edit kasası çıktı mesela. Bunlardan da yine aynı şekilde bir şey çıkmıyor değil mi? Tamam, bunlar da normal Enderman çıkıyor.
Şuradan tekrardan warp kasamıza bir gidelim. Kasamıza da bir bakalım arkadaşlar. Şunlara bir atayım, bir clear atayım envanterime. Lan! Lan! Evet, kasam ver. <laughs> Kaşla göz arasında onu çaldı. Bu ne arkadaşlarım şimdi? Gördüğünüz gibi efsane bir kasa var. Bu arada buradan da güzel yani spawnerlar bayağıdır. Demir golem spawnerları görmeyeli bak. Kaza kaybet. Demir golem spawnerları iyi oluyor ya. Hatta buradan sonra da bir tane shorts videosu çekeceğiz arkadaşlar. Shorts videosunda da sizler de zaten tatlış mı tatlış onu da izleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle bu videoyu siz izliyorsanız bir sonraki gününde shorts videosunu da yayınlamış olurum. Çok bekletmem. Onun da editini hızlı bir şekilde yaparım arkadaşlar. Kasalarımız çok fena değil. Ama bütün kasaları verdi. Kazan kaybede basayım. yüzde elli şanslıyım. Oy. Oy. <laughs> Tık. <laughs> Ah be, üç yüz elli diyor. Spawner kasası da aldık. Dur bakayım bundan ne çıkacak? Bak ka- kazan kaybet çok hızlı açıldı. O çok hoşuma gitti. Bu yavaş yavaş açılıyor şu anda. Çıkın tık. Tavuk çıktı. Bu neymiş? Bu böyle. Biliyorsunuz arkadaşlar kasalardan çıkarttığımız eşyalar sizlere ait oluyor böyle. Bu sizler de bunu yani demir golem spawnları veyahut da tavuk spawnlarını elde etmek istiyorsanız yorumlara nickinizi yazmanız yeterli. Sizler de ondan sonra ben geri dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Kankam kazandın, destek aç. Daha doğrusu destek aç değil, sunucuya gel. Reap Discord'da veyahut da iletişim halinde olalım. Ödüllerini sana teslim edeyim gibi düşünebilirsiniz. otuz iki tane coin geldi bu arada. Şimdi sizlerin seveceği bir şey sünger edit arkadaşlar. Yani sünger kazarak bu şekilde bir coin'e dönüyor. Bak otuz altı tane sünger bir tane coin'e dönüşüyor diyor. Az önce otuz iki tane çıktı bana. Buradan edit kılıçlar, edit kazmalar, edit setler ve anektarlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok pahalı değil. O sebepten dolayı da hızlı hızlı rahat rahat kazabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi otuz iki coin'e.
İstersen Warp Edit'e gel. Warp Edit'i gösterelim bir de. Hani coin nasıl kasılacak tarzında.
Tamam, orada zaten on altı tanesi bir tane coin ediyor. Bak burada. Böyle elinizle arkadaşlar.
Hani şöylece şeyin önüne geçmiş oluruz. Yani pay to win sistemi olmuyor. Sonuçta hani on altı tane sünger kazıp bir coin aldığın süreçte yüz seksen coin'i mesela spawner kasa alabiliyorsun yani kendine.
Vakit nakitleri buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela ben üç bin beş yüz para veriyorum. Burada bayağı bir A F K kalıyorum. dört saat A F K kalıyorum arkadaşlar. Tam bu bölgede. Hatta şöyle de bir alayım. Burada arkadaşlar şimdi ben üç bin beş yüz para verdim. Normalde benim beş yüz bin param olduğuna bakmayın. beş yüz bin para çok yüksek bir para. Sunucu içerisinde ben kardeşimden hani kankam şey yap, bana video içerisinde bir sıkıntı olmasın diye aldım. Şu anda gördüğünüz gibi bak altta burada zamanlaması var. dört saat sonra bana beş bin para geri verecek arkadaşlar. bin beş yüz para kazanmış oluyorum. dört saatte yüzde elli kar.
Yani yan hesap açıp da adanızda bir tane daha hesap bulundurursanız yeterince şey kazanabiliyorsunuz zaten. Spawn drop eventimiz varmış. Drop eventi normal spawn bölgesinin random bölgelerine yayılıyor arkadaşlar. Oralardan da zaten eldesini edebiliyorsunuz. Burada sunucu ranklarımız var gördüğünüz gibi. Sunucu içerisinde ulaşabileceğiniz normal bir şekilde zümrüt rütbesi var en fazla. Ama V I P olaraktan da bak mesela drop eventi normal drop'u aldım. Normal drop'tan ne çıktı bana? elli T L para çıktı. Efsanevi drop'tan bak zümrüt e, altın lan ne zümrüt oğlum, demir çıktı. Nadir drop'tan otuz iki tane yemek. Nadir drop'tan. Dur, efsanevi drop mu gördüm ben az önce? Efsanevi drop diye bir şey var mı? Dur bakayım.
Arkanda var hocam şeyin sunucu menüsünün arkasında hemen.
Nerede lan? Ben bunların hepsini ben bunların hepsini bir toplayayım o zaman, dur.
Arkana bak. Hani
<laughs> Ben bunların hepsini bir toplayayım. Ne çıkacak dur bakayım. Aa bak açılıyor da birazcık da. Birazcık da hani illa spawn'ı tam cuk diye ortasında olmuyor. Aa bak şurada bir tane nadir. Aa bak nadirler bu tarafa toplanmış. yüz yirmi beş para. Hani lan efsanevi yok mu oğlum? Hepsi nadir lan.
Efsanevi burada var bak, hani şu an olduğum yerde beni görürsen. Spawn'a yakın yerdeyim bak. Buradayım bak.
Ha sunucu menüsünün arkasında efsanevi ne çıkacak bundan? iki yüz elli para çıktı. Düşündüğüm kadar efsanevi değilmiş. <laughs> Aslında sunucu içerisinde iki yüz elli para bir tık fazla, doğru. Şimdi bana az geliyor ama abi bir tane daha varmış efsanevi. Ne çıktı? otuz iki toprak çıktı. İyi. Nadir. Herhalde droplar aynı yere mi düşüyor?
Yok, droplar rastgele yani. Mesela buraya efsanevi düştüyse bir sonraki eventte normal ya da edit düşebilir yani.
Tamam. Yerlerini ezberlemiyorum o zaman. <laughs> Ezberlemeye gerek yok. Tamam dur, bunun da cılkını çıkartmayak. Ben kafayı bozdum, onu takipliyorum çünkü. Burada başka neyimiz var arkadaşlar? Sünger editimi gösterdik. Sunucu bosslarımızı gösterdik. Vakit nakitlerimizi gösterdik. Burada ne? Süreli Adafly. Adafly'larınızı buradan arkadaşlar süreli bir şekilde alabiliyorsunuz. Mesela üç bin paraya, zaten süresiz Adafly'ım var benim ama e, buradan üç bin paraya arkadaşlar bir saatlik alabiliyorsunuz. O da tatlı bir şey oluyor. Bu dört saat A F K kalıp orada bir, bir onun anlamadım ben, olabilir. Yani eventleri kaçırmazsanız zaten paranız güzel bir şekilde yükseliyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi zaten ben bir eventte bir K'ya yakın para kastım. Buradan isgo bir yazalım arkadaşlar. Is Reat. Oğlum is lan, tamam is lan yazamıyorum. Oğlum elim kolum tutmuyor. Adama bir ışınlanayım arkadaşlar. Adamızı oluşturduk. Adamız normal Skyblock adası gibi Ahmet Reap'ın dostu diyor. Karım dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Hadi eyvallah. Burada <laughs> Burada arkadaşlar demir setim zaten o boss'tan kalma. Ben yavaştan oynamama da başlayacağım arkadaşlar. Sizler de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında olacak. Sizleri de sunucuya bekliyorum. Bu arada e, envantere direkt alma var mı? App yazayım.
Auto A, A P'ydi lan o, pardon. Auto pick up. Tabii emek skyblock olduğu için envantere direkt gelme yok. O da mantıklı. Benim ama ada fly'ım var. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Toprak konusunda sıkıntım yok. Düşürdüğüm toprak için bana kızmayın yani ha geceler. Şuradan şöyle bak. Bunu buraya koydum, kırdım. Bunu buraya koydum. Zınk. İşte. Ya ben bu Skyblock var ya, artık kitabını yazdım yani. Ama tabii ki de bize şey lazım. Bir kitimize baktık lan, bir de kite bakmayı unuttuk. Burada neyimiz var? V I P kitlerimiz var. E, V I P'lerimize bakıyorduk biz tam o anda. Ona da bakalım. Bir plus kazandırdıkları diyor. Sunucunun doluyken girebilme. Oha çok iyi bak, bu iyiymiş. Bu ne? M V I P, M V I P Plus, N V I P, N V I P Plus. Şimdi V I P on beş T L, V I P Plus otuz beş T L arkadaşlar. M V I P elli, M V I P Plus yetmiş beş, North V I P seksen beş, North V I P Plus yüz T L arkadaşlar. Yani North V I P Plus bir tık sunucuya destek olmak için alınabilecek bir V I P. Fakat benim burada gördüğüm e, M V I P elli T L'lik V I P en iyisi gibi standart fiyatlandırmaya göre. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız sunucunun bilgileri açıklama kısmında bulunuyor. Hepinizi de sunucuya bekliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Reap Discord'da da katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.